Ders kitaplarının ötesine geçin. Bu test, satır aralarındaki bilgiyi sorguluyor. İslamiyet öncesi Türklerde, Peçeneklerin devlet işlerini görüştükleri meclisin adı neydi? Tirnek, Komenton, Nazırlar Meclisi, İhtiyarlar Meclisi. Doğru cevap, Komenton. Sıradaki soru. Uygurların Manihaizmi benimsemesi, hangisinin zayıflamasına doğrudan neden olmuştur? Ticari faaliyetlerin, tarımsal üretimin, savaşçılık özelliklerinin, yazılı kültürün. Doğru cevap, savaşçılık özelliklerinin. Sıradaki soru. Törenin Kağan dahil herkesi bağlaması hangi ilkenin varlığını kanıtlar? Teokratik yönetimin, hukukun üstünlüğünün, sosyal tabakalaşmanın, mutlak monarşinin. Doğru cevap, hukukun üstünlüğünün. Sıradaki soru. Türk İslam devletlerinde taşradaki sivil idareden sorumlu en yetkili görevli kimdi? Amil, Şıhne, Muhtesip, Amid. Doğru cevap, Amid. Sıradaki soru. Hükümdarın kıyafetlerinden sorumlu olan saray görevlisine verilen isim neydi? Camedar, Çeşnigir, Alemdar, Candar. Doğru cevap, Camedar. Sıradaki soru. Anadolu Selçuklularının tüccar zararını karşılaması hangi uygulamanın varlığını gösterir? İkta sisteminin, gulam sisteminin, devlet sigortacılığının, lonca teşkilatının. Doğru cevap, devlet sigortacılığının. Sıradaki soru. Gaznelilerde hükümdarların kullandığı, İslami nitelik taşıyan ilk unvan hangisidir? Han, Kağan, Sultan, Yabgu.
Doğru cevap, Sultan. Sıradaki soru. Osmanlı'da Boğazlar sorununu uluslararası bir boyuta taşıyan antlaşma hangisidir? Baltalimanı Antlaşması, Hünkâr İskelesi, Paris Antlaşması, Berlin Antlaşması. Doğru cevap, Hünkâr İskelesi. Sıradaki soru. Kırım Savaşı sonrası dış baskıyla hazırlanan ve gayrimüslimlere odaklanan ferman hangisidir? Tanzimat Fermanı, Senedi İttifak, Islahat Fermanı, Kanunname-i Ali Osman. Doğru cevap, Islahat Fermanı. Sıradaki soru. Osmanlı yerli sanayisinin çöküşünü hızlandıran ticari antlaşma hangisidir? Hünkâr İskelesi, Londra Antlaşması, Edirne Antlaşması, Baltalimanı Antlaşması. Doğru cevap, Baltalimanı Antlaşması. Sıradaki soru. Kanuni Esasi'nin yeniden yürürlüğe girmesiyle ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesini sağlayan gelişme hangisidir? otuz bir Mart olayı, Tanzimat Fermanı, İttihat ve Terakki baskısı, Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesi. Doğru cevap, İttihat ve Terakki baskısı. Sıradaki soru. Lale devrinde kurulan ve ilk modern itfaiye teşkilatı sayılan ocak hangisidir? Sekban-ı Cedid, Eşkinci Ocağı, Tulumbacılar Ocağı, Nizam-ı Cedid. Doğru cevap, Tulumbacılar Ocağı. Sıradaki soru. Aristokrasinin oluşmasını önlemek amacıyla kurulan Osmanlı askeri idari sistemi hangisidir? Tımar sistemi, devşirme sistemi, iltizam sistemi, müsaadere sistemi.
Doğru cevap, devşirme sistemi. Sıradaki soru. İkinci Mahmut döneminde eyaletlerde merkezi otoriteyi güçlendirmek için kurulan birlikler hangisidir? Asakiri Mansure, Sekban-ı Cedid, Redif Birlikleri, Eşkinci Ocağı. Doğru cevap, Redif Birlikleri. Sıradaki soru. Kurtuluş Savaşı'nın yöntemini milletin azim ve kararı olarak belirleyen belge hangisidir? Havza Genelgesi, Erzurum Kongresi, Amasya Genelgesi, Sivas Kongresi. Doğru cevap, Amasya Genelgesi. Sıradaki soru. Ordunun Sakarya Savaşı öncesi lojistik ihtiyacını karşılayan uygulama hangisidir? Hıyaneti Vataniye, Tekalifi Milliye, Takriri Sükûn, İstiklal Mahkemeleri. Doğru cevap, Tekalifi Milliye. Sıradaki soru. Lozan Antlaşması'yla Türkiye'nin kapitülasyonlardan tamamen kurtulduğu madde hangi konuyla ilgilidir? Ekonomik bağımsızlık, sınır güvenliği, azınlık hakları, boğazların statüsü. Doğru cevap, ekonomik bağımsızlık. Sıradaki soru. Eğitimde birliği sağlarken laik toplumun temelini atan inkılap hangisidir? Harf inkılabı, Medeni Kanun, Tevhid-i Tedrisat, Türk Tarih Kurumu. Doğru cevap, Tevhid-i Tedrisat. Sıradaki soru. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasına zemin hazırlayan olay hangisidir? Menemen olayı, Şeyh Said isyanı, İzmir suikastı, Bursa olayı.
Doğru cevap, Şeyh Said İsyanı. Sıradaki soru. Türkiye'nin çok partili hayata geçişini hızlandıran en önemli dış tehdit hangisidir? İtalyan yayılmacılığı, Alman revizyonizmi, İngiliz manda isteği, Sovyet tehdidi. Doğru cevap, Sovyet tehdidi. Sıradaki soru. Türkiye'nin NATO'ya üyeliğini hızlandıran askeri gelişme hangisidir? Kıbrıs Harekatı, Kore Savaşı'na katılım, Bağdat Paktı, Balkan Paktı. Doğru cevap, Kore Savaşı'na katılım. Sıradaki soru. Kıbrıs'ta Rumların Enosis idealine karşı Türklerin kurduğu direniş örgütü hangisidir? E O K, T M T, AKEL, Volkan Teşkilatı. Doğru cevap, T M T. Sıradaki soru. bin dokuz yüz altmış üçte Lefkoşa'yı ikiye ayıran ve fiili bölünmeyi başlatan hat hangisidir? Gurzon Hattı, Maginot Hattı, Yeşil Hat, Mannerheim Hattı. Doğru cevap, Yeşil Hat. Sıradaki soru. Sovyetler Birliği'nin dağılması, Türk dış politikasında hangi bölgeyi öncelikli hale getirmiştir? Balkanlar, Orta Doğu, Orta Asya, Kuzey Afrika. Doğru cevap, Orta Asya. Sıradaki soru. İki savaş arası dönemde dünya ekonomisini sarsan bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi hangi isimle anılır? Kara Perşembe, Kristal Gece, Uzun Bıçaklar Gecesi, Atlantik Bunalımı.
Doğru cevap Kara Perşembe. Sıradaki soru. Japonya'da batılılaşma ve modernleşme hareketlerinin yaşandığı döneme ne ad verilir? Tokugawa Restorasyonu, Meiji Restorasyonu, Taika Reformu, Kamakura dönemi. Doğru cevap Meiji Restorasyonu. Sıradaki soru. bin dokuz yüz altmış darbesi sonrası kurulan ve yeni anayasayı hazırlayan organ hangisidir? Milli Güvenlik Konseyi, Kurucu Meclis, Yüksek Adalet Divanı, Temsilciler Meclisi. Doğru cevap Kurucu Meclis. Sıradaki soru. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Türkiye'ye uygulanan en ağır yaptırım hangisidir? B M kınaması, ekonomik ambargo, askeri ambargo, diplomatik izolasyon. Doğru cevap askeri ambargo. Sıradaki soru. Soğuk Savaş döneminde yumuşama, detant sürecini başlatan temel gelişme hangisidir? Küba füze krizi, Vietnam Savaşı, Berlin Duvarı'nın inşası, Helsinki Nihai Senedi. Doğru cevap Küba füze krizi. Sıradaki soru. Birinci Dünya Savaşı sonrası barışı korumak amacıyla kurulan uluslararası örgüt hangisidir? Birleşmiş Milletler, Milletler Cemiyeti, NATO, Varşova Paktı. Doğru cevap Milletler Cemiyeti. Kaç doğru yaptığını yorumlara yaz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Daha zorları yolda.